Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz meydan projesi. Yarın yapılacak olan haberde bu konu alınacak. Konuyu almadan önce ben bir dolaşmak istiyorum. Meydan projesinin hakkında. Beraber gidelim. Valilikten doğru çıktık. Dikkatli bir şekilde karşıya geçiyoruz. TOKİ'nin yaptığı kaldırımlardan doğru geçeceğiz. Evet.
Adam gibi davranmıştır diye demişler böyle şakaleyin.
Evet. İlk rampalarımız burada. Gördüğünüz gibi karşıya geçmek için rampa var.
Bir de çıktım dedi. Ne dedi? Bekliyorum demedi. Sen niye kafasındasın ya?
Evet. Kale surları yapılıyor. Ve aşağıya doğru iniyoruz. Hep beraber. Bugün böyle bir çekim yapmak istedim. Evet. TOKİ'nin yaptığı surlara bakıyoruz.
Yapınca yiyorum ya.
Evet, rampaları görüyoruz. Tabii ki dediğim gibi su olukları burada var. Karşıda da var her zaman gibi. Bunlar yarın konu alınacak. Sinop Ajans tarafından haber yapılacak.
Deniz Özen tarafından. Evet. Evet, alıyoruz.
Sonra ben de dedim ki
Evet, su oluklarından geçiyoruz. Her zaman gibi. TOKİ'nin yarım bıraktığını belediyemiz yapacak. Uğur Giresun'dan beraber.
Ya onları yerden bir al. Onu bir yerden kaldırır mısın önce?
Evet, geliyoruz. Bugün böyle yapacağım.
Müdür ya.
Sinop Jandarma Gazinosu burası. Daha yapılmadı. Evet, burada da gördüğünüz gibi yine hala rampa yok. Tabii ki karşıda da yok. Ne yapmamız lazım? Geri dönüyoruz.
Ama o tabela kendin çok açıymış.
Evet, dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Noktaya kamera sallanıyor tabii ki. Evet. Evet. Hoplaya zıplaya buraya geldik. Kalçalarımızda, belimizde platinler olunca bunları zor yapıyoruz. Evet, Uğur Mumcu Meydanı'na geldik. Sonunda. Buralar çok güzel böyle yapıldı. TOKİ tarafından böyle.
Uğur Mumcu Meydanı 24 Ocak 1993'te şehit edildi. TOKİ tarafından yapılan kaldırım genişliği çok uygun ama dediğimiz gibi su oluğu var. Karşıya geçeceğiz, karşıda da var. Yalnız bu meydanda bir tane rampa var. Aslında bir iki tane olmak zorunda. Neden? Çünkü kaldırımın boyu uzun olduğu için çay bahçeleri de var. Birkaç tane noktada olmak zorunda. Kaldırımın boyu ne kadar uzun olursa o kadar fazla rampa olmak zorundadır. Şimdi karşıya geçiyoruz. Evet, geçiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hopladık zıpladık yine. Evet, burada rampamız var. İniyoruz. Ne hikmetse burada yok. Şöyle şöyle dönüyoruz. Artık bu şekilde dönüyoruz. Ah. Biraz gezelim bakalım. Bugün böyle yapacağız. Çekimimizi. İskeleyi gösterelim size. Meydanı gördünüz. Neler yapılması gerektiğini biliyorsunuz artık. Yetkililere sesleniyoruz. Nasıl zorluklarla indiğimizi gördünüz.
Evet, evet, lütfen artık yetkililerimiz bir çözüm üretmeli. Evet, Sinop'umuzu böyle döndürüyorum. Çekiyorum böyle. Evet. Meydanda. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Lütfen yetkililerimiz gereğini yapılmasını rica ediyoruz bu konuların. Videomu sonlandırıyorum demiştim ama bir şey aklıma geldi benim. Bu noktaya geldim. Bu noktada karşıya doğru yol var. Yalnız burada gördüğünüz gibi rampa yok. Rampayı önceden rampa vardı. Burada iptal oldu. Burayı söylemek istedim. Bir de bu yer Adıyaman. Bu yer Adıyaman çiğ köftesinin karşısında tam bu araya doğru yol gidiyor. Yani bu noktaya da rampayı rica ediyoruz yapılması için. Kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Biz sizinle varız.